Merhabalar. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu sevimli kediciğimizin yapımına devam ediyoruz. Bundan önceki videoda kollarını ve kırmızı ayağını yapmıştık gördüğünüz gibi. Şimdi bu videoda arkadaşlar başını yapacağız. Kulağını yapacağız ve kuyruğunu yapacağız. Ondan sonra da birleştirip bitireceğiz inşallah. Beyaz ipimi alıyorum. İpimi daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Beyaz ipim Nako Elite Baby. Tığım 2,5 numara. Çok sorulduğu için tekrar söyleme gereği duydum. İlk önce ipimi bir sabitliyorum. Sihirli halkayla yapabilirsiniz. Ben 3 zincirle sihirli halka görevini görüyor. O şekilde başlıyorum. Bakın 3 zincir çektim. 1 2 zincir atlayıp üçüncüye, yani ilk çektiğim zincire 6 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 6 sık iğnemi yaptım. Sihirli halka içine de yapabilirsiniz. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batarak birleştirdim. Ve burası da sıramızın başlangıcı. Bu sırada hepsine çift batacağız. 12 tane sık iğnemiz olacak. 12 sık iğnemi yaptım. 6 tane çift yaptım yani. İlk yaptığım sık iğneye geçiyorum. 3. sıraya başlıyoruz burada. Bakın ipimi de aldım. Bu sırada bir çift bir tek öreceğiz. Bakın 3. sıraya çiftle başladım. Bir tane tek ördüm. Bir tane çift. Bir tane tek. Aynı yere batıp bir çift yaptım. Tek, çift, bu şekilde 18 tane sık iğnemiz olacak. 3. sıranın sonunda. Tek yaptım. Çift yaptım. Ve buraya da tek yaptım. Çiftle başlamıştık. Tekle bitti ve tam denk geldi arkadaşlar. 3. sırayı tamamladık. 18 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 4. sıraya yine çiftimle başlıyorum. Bu sefer 2 tek ve bir çift yapacağız. Bakın çift yapacağımız yer belli zaten.
2 tek bir çifte 4. sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 4. sıramı da tamamladım. İşaret ipimi de aldım. Yine çiftle başlıyorum. 3 tane de tek yapıyorum ve bir çift yapıyorum. 5. sıramızı da 3 tek bir çift olarak yapacağız. 6. sırayı 4 tek bir çift yapacağız. 7. sırayı 5 tek bir çift arkadaşlar. En son 6 tek bir çift olana kadar öreceğiz bunu. Hepsini tek tek göstermeme gerek yok sanırım. O şekilde devam edelim. 8. sıramı da 6 tek bir çift olarak ördüm, tamamladım. Şimdi 9. sıraya başlayacağız. Şu an 8. sırayı tamamladık ve 48 tane sık iğnemiz var. 9 ve 10. sırayı hepsine tek batarak öreceğiz. Artırma yapmayacağız. Hepsine tek batarak 9 ve 10. sıramızı 2 sıra düz bir şekilde örelim. Evet, 2 sıra düz ördüm ve 10. sırayı tamamladım. Hala 48 tane sık iğnemiz var. 11. sıraya başlıyorum. Yine 11. sıraya çiftle başlıyorum. Bakın çift yaptım. Bir tek ördüm. 2 3 4 5 6 7 tane tek ördüm. Bir tane çift yapıyorum. Bakın zaten çiftin üzerine de denk geldi. 11. sıramızı da 7 tek bir çiftle tamamlayalım. 11. sırayı da tamamladım. 7 tane tek, bir tane çiftle. 11. sıra sonunda 54 sık iğnemiz oldu. Şimdi arkadaşlar bu 54 tane sık iğneyi 8 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Yani bakın en son arttırdığımız burası. Yani şu yüz kısmını yapacağız. Hepsine tek batacağız 8 sıra boyunca. Toplamda 19 sıramız olacak. Hepsine tek batarak 19 sıraya tamamlayalım. 8 sıra 54 sık iğnemizi 8 sıra boyunca koruyalım.
Evet, 8 sıra düz ördüm, tamamladım. Bakın burada tamamlıyorum. 19. sırayı tamamlamış oldum. 54 sık iğne ile. Şimdi eksiltmeye geçmeden önce gözünü takacağız. Bakın nasıl takacağız gözünü. Bu ortadakini saymıyorum. Tam bu ortayı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.'ye tığımı batırıyorum. Biraz yerini genişletiyorum. Bakın böyle kilitli göz takacağız. Şimdi arada 6 tane bırakacağım bakın. Yani taktığımdan itibaren 8 tane olacak. 2, 4, 6, 8, 10 tane bırakırsam arada 8 tane olur galiba. Hemen şuraya onun da yerini belli edeyim. Evet arkadaşlar, bakın 15.'ye buraya taktım. Arada kaç tane bıraktım bakın. Boşluğu sayıyorum. Bu taktığım yer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. boşluğa tekrar diğerini taktım. Bakın bu şekilde. Arkasını da takıp oturtalım. Buradan 15. deliğe taktık arkadaşlar. Arasında da bunu taktıktan sonra 10. ya da tekrar diğerini taktım. Evet, şimdi 19. sırayı tamamladık. 54 sık iğnemiz var.
20. sıraya 7 tekle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek örüp 8.'yi 9.'yu eksiltiyorum. Bakın 7 tek sık iğne ördüm. 8. sık iğnemin bir kanadını aldım. 9. sık iğnemin de benden taraftaki kanadını aldım. Bakın ikisinin de eksiltme yaptım. Bu sırayı 7 tek bir eksilt yaparak tamamlayalım. Evet, 7 tane örüp bir tane eksilterek sıramı tamamladım. En son 7.'yi de bakın sıranın başına denk geldi. 7 tane kesmiş oldum yani. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 54 sık iğnemiz vardı. 7 tane kesince 47 sık iğnemiz kaldı. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örüp bir tane kesiyorum yine. 6 ör bir kesle de bu sırayı tamamlayacağız. Arkadaşlar diğer sırada 5 tane örüp bir keseceğiz. 4 örüp bir keseceğiz. Her sırada bir tane eksilecek. En son 21 tane sık iğnemiz kalana kadar yapacağız ve bu kısmı çok daralmadan elyafını da doldurmayı unutmayın. O şekilde 21 sık iğnemiz kalana kadar ben de kesmeye devam ediyorum. Evet, 21 sık iğnem kalana kadar bakın ördüm. 2 ör bir kes yaparken sırayı tamamlayamadım arkadaşlar. 21 sıram kaldı. 21 sık iğnem kaldı. Kaç sıra ördüm? 2, 4, 5 sıra ördüm. Bir sırada arkadaşlar 21 sık iğneyi eksiltmeden örelim. Ve sıramı da tamamladıktan sonra bakın içinden geçirip 2 zincir çekiyorum sökülmemesi için. İpimi de kestim. Bakın elyafını da doldurdum. Dikmeden önce biraz daha elyaf takviyesi yapabiliriz. Eksik olursa. 21 sık iğnemi de Bıraktım. Şu ipimi şöyle iç tarafa alacağım düzgün durması için. Evet arkadaşlar, başını bitirdik. Şimdi kuyruğunu başlayacağız. Sihirli halka yapabilirsiniz. İpimi sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir çektim. İlk zincirimin içine 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğnemi yaptım. İlk sık iğnemin tepesine batıp birleştireceğim. Buraya sıramı belli olması için ayraç takmam lazım. Evet, ilk çektiğim sık iğnenin, ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu 7 tane sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmayacağız. Bunu 32 sıra boyunca öreceğiz. Şu an ikinci sıradayız. Eğer eliniz çok sıkıysa 8 sık iğne de yapabilirsiniz. Eliniz gevşekse 6 sık iğne yapabilirsiniz. Ben 7 sık iğneyi 32 sıra boyunca öreceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın böyle düz bir şekilde ördüm. Kedinin kuyruğu tabi biraz uzun olur. O yüzden 32 sıraya tamamlayalım 7 sık iğnemizi. 7 sık iğnemi 32 sıra boyunca ördüm. İçinden geçirip 2 zincir çekip ipimi kestim. Evet, kuyruğumuz da bu şekilde oldu. Evet, kulağını başlayalım. Şimdi de ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk zincirimin içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6.
Sıranın başına ipimi koydum. 6 sık iğneden sonra ikinci sırama başlıyorum. Bir tek bir çift yapacağız. İkinci sırada 9 sık iğnemiz olacak. İlk önce bir tane çift yaptım. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Tekrar bir çift, bir tek, bir çift ve bir tek. 9 tane sık iğnem oldu. Şimdi arkadaşlar 3. sırada 2 tek bir çift yapacağız. Yine çiftle başlıyorum. Çiftimi yaptıktan sonra diğerine geçip bir tane tek yaptım. Bir tek daha yaptım ve çiftimi yapıyorum. Üçüncü sırada da 12 sık iğnemiz olacak. 2 tek bir çift öreceğiz. Evet, üçüncü sırayı 12 sık iğne ile tamamladık. Dördüncü sıramıza yine bakın çiftle başlıyorum. 1 2 3 tek yapacağız. Bir artıracağız arkadaşlar. Bu sırada 1 2 3 tek, bir çift. 3 tek, bir çift. Dördüncü sıranın sonunda 15 sık iğnemiz olacak. 3 örüp bir artırıyoruz. 1 2 3 tekimi de yaptım. Sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar bu 15 sık iğnemizi iki sıra boyunca hepsine tek batarak örelim. 4 6 sıra olacak toplamda.
Dördüncü sıramızı tamamladık. 5 ve 6.yı hepsine tek batarak örelim. Evet, iki sırada düz örerek sıramı tamamladım. Toplamda 6 sıra yaptık. İçinden geçirip iki zincirle ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu kulağımızın biri, aynısından bir tane daha yapacaksınız. İki tane kulağımız olacak. Bir de kulağın içine şöyle küçük bir parça pembe öreceğiz şimdi. Evet, pembe ipimi aldım. Yine sihirli halka yapabilirsiniz. Ben 3 zincirimi çektim. İlk zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın yarım oldu. Hemen ilkine bir tane sık iğne yaptım. İkinciyi de yaptım. İkinci sırada da yine 3 tane sık iğnem oldu. Bir zincirle çeviriyorum tekrar. İlk sık iğnemin içine 2 tane yaptım. Bakın. Üçüncü sıramda döndüm, çift battım. Bir tane tek ördüm. Kenardaki sık iğneye yine iki kere batıyorum. Yani çift yapıyorum, artırıyorum bir tane. Toplamda 5 tane sık iğnem oldu. Yani 3 sık iğne birinci sıra, 3 sık iğne ikinci sıra, 5 sık iğne üçüncü sıra. Bir zincir çektim ve kestim. Bunu da arkadaşlar yine bir tane aynısından yapacaksınız. Bunları şöyle kulağın içine dikeceğiz. Pembe. Bakın burada olduğu gibi. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bütün parçalarımız hazır. Ne yaptık? Bakın başını yaptık. Kulağını yaptık. Kulağın içinin iki tane küçük pembe parçasını yaptık. Bacakları hazır. Kolları ve kuyruğu. Şimdi bütün parçalarımız hazır oldu. Gelecek videoda inşallah bacağını birleştirip gövdeyi yapacağız.
Bu tür videoların devamı için arkadaşlar ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olanlardan da Allah razı olsun diyorum. Bana nasıl destek olabilirsiniz? Abone olarak, yorum yaparak, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Destek olanlara teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videoda görüşürüz arkadaşlar. İnşallah ölmezsek gelecek videoda birleştirme yapacağız. Dediğim gibi bugüne kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.